İş dünyasında ve gecikmiş bir kaygıyla sesler çok yükseldi. Nevzat Hoca da gayet net bir şekilde anlattı aslında başımıza gelenin ne olduğunu. Şimdi iş işten geçti mi yoksa bir mütabakat süreci işler mi? Öncelikle e, ek hizmet yükü olarak itiraz eden mali müşavirler olmuştu ve uzun bir süre bu itirazlar hatta mitinglere kadar gitti. Şimdi geldiğimiz noktada neredeyiz?
Evet Mesut Bey, iyi akşamlar. Ee, değerli hocama da iyi akşamlar diliyorum. Ee, az önce yangın haberlerini seyrettik.
Evet.
Gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. Ama e, bir başka yangında muhasebe ofislerinde var, muhasebe hizmet işletmelerinde var, mali müşavirlik ofislerinde var. Gerçekten hocam az önce süreci özetledi. E, iki yıldır ertelendi aslında. Biz de bu iki yıllık süreçte ertelenmesi konusunda ciddi girişimlerde bulunmuştuk. E, ilk geçici vergilendirme döneminde ertelendi ama geldiğimiz noktada Hazine ve Maliye Bakanı e, özellikle e, yapılması konusunda ısrarcı. E, bütçede bir vergi beklentisi var, bir vergi beklentisi var. Bu verginin de enflasyon düzeltmesi yoluyla geleceği düşünülüyor.
Evet.
E, ama biz bunu ısrarla anlatıyoruz. E, vergi adaletini bozucu bir düzenleme bu. Hocam da az önce değindi. Küçük işletmelerden aktife olup aktifinde malı, satacağı malı, ürettiği malı, stoğu olan veya duran varlığı, bir tane taşıtı, bir tane makinesi, bir tane binası olan bir işletme bunun bir kısmını borçla karşıladıysa eğer bu işletmelerde vergi çıkacak.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu işletmelerde genellikle küçük işletmeler, neden öyle diyoruz? Çünkü büyük işletmeler geçtiğimiz bir yıllık süreç içerisinde gerekli aksiyonları aldılar, öz kaynaklarını güçlendirdiler. Ama küçük işletmeler bu anlamda gerekli önlemlerini alamadılar. Bu nedenle biz uygulayıcıyız, şu anda da sahadayız. Gerçekten e, ciddi bir hem muhasebe ofislerinde hem de işletmelerde ciddi bir yangın var.
Evet.
E, borçla duran varlıklarını, stoklarını finanse eden işletmelerde vergi çıkıyor. Mesut Bey, biz e, TÜRMOB olarak sahip olduğumuz bir muhasebe programı var. Bu muhasebe programını kullanan mükellefler genelde de küçük ve orta ölçekli işletmeler.
Evet.
Bunlar üzerinde bir analiz yaptık. Çok çarpıcı bir veriye ulaştık. Onu paylaşmak isterim sizinle.
Buyurun.
kırk beş bin gayri faal mükellef var. Gayri faal ne demek? Ocak-Haziran döneminde yılın ilk altı ayında bir tane fatura düzenlememiş, bir tane alış yapmamış, bir tane satış yapmamış ama malı var, bir tane arabasını kaydetmiş aktifine, bir tane e, makinasını kaydetmiş aktifine.
Faaliyette olmayan. Hı hı.
Bunların da bir kısmını borçla finanse etmiş.
Evet.
Eğer bunların bir kısmını borçla finanse ettiyse bu işletmelerde vergi çıkıyor. Biz bunu uzun süredir devletimizin tüm kademelerini anlattık, bürokrasiyi anlattık. Hocamla beraber TOBB'un Odalar Borsalar Birliği'nin toplantılarına katıldık, orada anlattık. Ama ne yazık ki e, Bunun uygulanması konusunda çok ısrarcılar. Bunun yanı sıra bu mağdur olacak küçük işletmelerin yanı sıra yatırıma, doğrudan yatırıma bu ülkenin çok ihtiyacı var.
Evet.
Doğrudan yatırım yapan işletmeler, şu anda doğrudan yatırım yapan işletmeler ki yatırımların takdir edersiniz ki tamamı da öz kaynakla finanse edilmez.
Evet.
Bir kısmı da borçlanmayla finanse edilir.
Borçlu.
Yatırım yapıp henüz faaliyetine başlamamış, inşaatına devam eden, fabrika yapmaya devam eden işletmelerde henüz bir şey satmamış, bakın henüz fabrikası bitmemiş, bu işletmelerde vergi çıkacak.
Evet.
Ve iş dünyası neden geç kaldı diye de sordunuz aslında, geç mi kaldılar? Evet, geç kaldılar. Neden şu anda birkaç gündür devreye girdiklerini görüyoruz? Çünkü tablolar hesaplanmaya başladı. Yani önümüzde bizim bir hafta kaldı. Normal süre hatta ayın on dokuzuydu.
Evet.
Pazartesi günüydü. Evet. Lütfettiler, yirmi yedisine kadar uzattılar. E, artık tabloları gördüler, bilançolar düzeldi, gelir tablolarına etkilerini gördüler, beyannameye etkilerini gördüler ve an itibariyle eyvah dediler.
Evet.
İş işten hiçbir zaman geçmemiştir. Her zaman e, çözüm bulunabilir. Hocamın da ifade ettiği gibi şu anda yapılması gereken muhasebe ofisleri yangın yeri. Bakın Mesut Bey, e, çıktıktan sonra, programdan çıktıktan sonra iş merkezlerine, gördüğünüz yerlerde, lamba yanan yerlere bakın. Oralarda mutlaka şu anda mali müşavirler çalışıyorlar.
Muhasebe. Evet.
Enflasyon düzeltmesi yapmaya çalışıyorlar. E, bunu da yapmaya hakkı yok aslında bizim devletimizin. Bize de bu eziyeti çektirmeye hakkı yok. Şu anda yapılması gereken, hocam da ifade etti, e, bunun ertelenmesi. Öncelikle erte, evet, beyannameyi verenler var an itibariyle. Hı hı. Lehte durumda olanlar, vergisi azalanlar var. Hı hı. Onlar beyannameleri verdiler. Bir şekilde buna çözüm bulunabilir. Hı. Öncelikle hocamın dediği gibi bunun yıl sonuna kadar ertelenmesi. Hı. Geçici vergide enflasyon düzeltmesi olmaz. Hı. Geçici bir düzenlemede gerçekleşmemiş kazançlar üzerinden vergi almaya çalışılmaz.
Anladım.
O yüzden yıl sonuna kadar ertelenmeli. Hı. Mevzuatta az önce anlattığımız örneğin yatırım yapan işletmeler, örneğin gayri faal işletmeler, bunlar için gerekli düzenlemeler yapılmalı. Hı. Bizlere de, meslek mensuplarına, mali müşavirlere de gerekli süre tanınmalı. Bizler de bu eziyetten kurtulmalıyız.
Evet.
Bu çerçevede hem e, işletmeler, hem iş dünyası, hem de meslek mensupları, hem de bakanlığımız, ben bunu da iddia ediyorum. Bakanlığımız da hani vergi bekliyorlar. Bütçeye enflasyon düzeltmesi nedeniyle bir rakam yazmışlar.
Evet.
beş milyar yazmışlar, on milyar yazmışlar, bilmiyorum bunun rakamını.
Evet.
Ama beklediklerini bulamayacaklarını gösteriyor. Bizim elimizdeki veriler, sahadaki durum bunun e, bakanlığımızın da beklediğini e, bulamayacağını gösteriyor.
Anladım. Anladım. Ee, ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anlattınız her ikiniz de. Ee, yani e, Sayın Hocam, e, Sayın Emre Bey, şuna e, verginin vergisi diyoruz biz buna. Herhalde yanlıştan bir şekilde bir yerinden dönülür. Ben anladım e, anlatmak istediklerinizi. Dilerim e, siz iki değerli, en azından mesleği son derece iyi e, bilen, daha doğrusu maliyeyi Sayın Hocam zaten hocaların hocası Nevzat Hocam. Ee, siz e, koskoca bir e, şeyin e, TÜRMOB'un başındasınız. E, bu önerileri ciddiye alırlar. Dediğim gibi e, Sayın Hocam tek bir adres gösterdi. Yıl sonunda belki küçük işletmeler için kapatıp gidelim vergisi olmaktan çıkar ve yatırımlar devam eder. Çok teşekkür ediyorum. Çok sıcak bir akşamdı bu. Ee, yine yangınlara dönmek zorundayız. Bakış açınız ve bize